Elazığlı ünlü oyuncu Fatih Doğan'ın da rol aldığı, yönetmen Servet Akkoyun'un imzasını taşıyan Erzurumlu Mümessil filmi vizyona girdi. Elazığlı vatandaşlar filmi oyuncu Fatih Doğan'la da izleme imkanı buldu. Komedi tutkunlarını sinemaya çekmeyi hedefleyen Erzurumlu Mümessil filmi altı Mayıs'ta vizyona girdi.
Yenge, onu açıklayabiliriz biz.
Ya yenge değil hele değil mi sen ya? Senin ağzın nedir ya?
Ya kardeş, senin bu konuyla ne açıklaman olabilir ki?
Başından geçen olayları kendine has üslubuyla anlatan Erzurumlu ilaç mümessili Burak Bozdağ'ın hikayesini sinemaya aktaran filmin yönetmenliğini Servet Aksoy, yapımcılığını ise Halil Karapınar üstlendi.
O niye?
Ya mümessilin biri içeride olay çıkarmış, başhekim delirmiş, giriş çıkış yasak. Kapıya bir tane bekçi koymuşlar.
Ve mı diyorsun sen ya? La bu da mı benim başıma geldi ya?
Elazığlı ünlü oyuncu Fatih Doğan'ın da yer aldığı film sinema severlerden tam not aldı.
Ya valla film çok keyif verdi. Fatih Doğan olmak üzere bütün oyuncular çok güzel oynadı. Yani bayağı iyiydi. Yani bu tür yani yerli filmlerin yani izlenmesi falan bir daha gelmesini yani istiyoruz. Öyle yani Fatih abiyle de izlemek büyük şeydi.
Elazığlı vatandaşlar özel bir A V M'nin sinema salonunda filmi oyuncu Fatih Doğan'la birlikte izleme imkanı da buldu.
Öncelikle ben filmi çok beğendim. Yerli bir film olması beni daha çok gururlandırdı. Fatih abi de hemşerimiz olarak birlikte izlemek bizi daha çok mutlu ediyor. Böyle yerli filmlerin daha çok çıkmasını istiyoruz. Başta Fatih abi olmak üzere tüm oyuncularımıza teşekkür ederim.
Film öncelikle em, çok güzeldi, çok başarılı bir film olmuştu. Yani Elazığ'dan, kendi memleketimizden, kendi şehrimizden böyle başarıların çıkması bizi daha da gururlandırıyor. Yani film çok güzeldi. Herkese gitmesini tavsiye ederim.
Vizyonda olan film hakkında bilgi veren Fatih Doğan, herkesi filmi izlemeye davet etti.
Ee, Burak kardeşimizin e, gerçek hayatta başından geçen e, komik hikayelerin kaleme alınmış hali. E, Mümessil Orhan'ı oynuyorum ben orada, Orhan karakterini. Oyuncu kadromuzda da e, önemli isimler var, ustalar var, oyuncu kardeşlerimiz var. Selahattin Taşdöğen var, Metin Yıldız var, e, Hacı Ali Konuk var. Gördüğünüz gibi afişimizde Ayhan Taş var, Ferdi Kurtuldu ve Dila Danışman, Burcu Binici, böyle e, geniş bir oyuncu kadrosuyla e, keyifli güzel bir komedi oldu. E, bakalım bugün e, Elazığ'da da e, birlikte izleyeceğiz hemşerilerimle birlikte. Mutluyum. E, ben de ilk kez Elazığ'da hemşerilerimle birlikte e, kendi oynadığım filmimi izliyorum. O yüzden de heyecanlıyım. Güzel bir duygu yani.
Doğan, yeni projelerle birlikte sevenleriyle buluşmaya devam edeceğini söyledi.
E, yakın zamanda şimdi iki tane güzel diziyle görüştük. E, bir de Mümessil'in ikincisi de çekilecek. Başka bir sinema filmiyle daha e, görüştük bu yaz için. Bakalım e, keyifli, yoğun devam ediyor. E, güzel projelerle inşallah yine e, sevenlerimizle, izleyenlerimizle birlikte olacağız.